Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda artık dedikodu kazanı öyle bir kaynayan ki üstüne üstlük su taşıran G T A altı hakkında bilinen her şeyden bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkış tarihini tahmin edeceğiz. Zaten çok fazla şey de söyleniyor hakkında. Fakat net bir veriye ulaşabilmek için gelin öncelikle bu oyun ne zaman çıkmış, kaç yıl aralıklarla çıkmış bir ona bakalım. İlk oyun bin dokuz yüz doksan yedide çıktı. G T A iki iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda çıktı. iki bin bir yılında G T A üç çıktı. iki bin iki yılında Vice City geldi. iki bin dörtte Andreas, iki bin beşte Liberty City, iki bin sekiz yılında G T A dört ve iki bin on üç yılında da bugün de bayağı bir oynanan G T A beş çıktı. Tabi arkadaşlar arada çıkan ek paketler var, modlar var, o su var, bu su var. Onları bir kenara koyduk. Biz sadece çıkan ana oyunları ele aldık bu tarih sıralamasında. Şöyle kabaca tarihlere bir baktığımız zaman ortalama iki ila yedi yıl arasında değişen bir dilimde Rockstar bu oyunu çıkarıyor. Şimdi buradan kaba bir hesap yapacak olursak G T A beşten günümüze tam altı yıl geçti. Daha önce firma maksimum yedi yıl arayla bir oyun çıkarmış. Yani aslında önümüzdeki yıl içerisinde G T A altının çıkacağını bu matematiğe göre iddia edebiliriz. Hatta birazcık daha detay vereyim arkadaşlar. Bazı haberler, hatta güçlü kaynaklar bu oyunun E üç iki bin on dokuzda duyurulacağını, hatta tanıtılacağını bile söylüyorlar. Fakat şimdi olayı şöyle düşünmenizi isteyeceğim sizden. Bildiğiniz gibi Rockstar yeni bir oyun çıkardı. Rockstar Redemption iki. Rockstar Redemption iki ne ya? Red Dead Redemption iki. Bana soracak olursanız E üç iki bin on dokuzda Red Dead'in böyle güzel, büyük, geniş bir D L C'sini duyururlar. Yani G T A altı değil de Red Dead'le ilgili daha sağlam bir ek paket çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bazı dedikodular da bunlar da yine bir önceki gibi güçlü kaynaklardan geliyor. Onlar da iki bin yirmi üç yılını iddia ediyor. Yani sizin anlayacağınız bu G T A altının çıkma meselesi çorbaya dönmüş durumda. Ama bana soracak olursanız G T A beş iki bin on üçte çıktığı için iki bin yirmi bir, yirmi iki hatta belki iki bin yirminin sonlarına doğru bu oyunu görebiliriz. Peki bu E üç iki bin on dokuzda duyurulacağı nereden çıktı? Şimdi arkadaşlar Reddit'te bir tane eleman var. Bu eleman Reddit'te hem çok seviliyor hem de kendisinin Rockstar'da çalıştığını iddia ediyor. Bu arkadaşımız diyor ki bu oyun E üç iki bin on dokuzda şaşalı güçlü bir senaryo ile duyurulacak. Bu iki bin on dokuz E üçte duyurulacak diyen herkes de bu arkadaşın söylediğine yaslanıyor. Ama bence mantıklı değil, tekrar söyleyeyim. Ayrıca şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar, G T A beş bildiğiniz gibi biraz da yaşlı bir oyun olmasına rağmen dünyanın en popüler oyunlarından birisi hala. Bu devrik cümle içinde kendimi tebrik ediyorum. Oyunun satış rakamlarına bakacak olursak da çok böyle aşağı doğru bir ivmelenme görünmüyor. Ben Rockstar yerinde olsam oyun satılmayana <laughs> kadar G T A beşi bırakırdım vallahi. Giderdim online moduna kasardım. Muhtemelen onlar da öyle yapıyorlar zaten. Peki şimdi yine dedikoduların çok güçlendiği bir noktadan bahsedeceğim size. Oyun hangi şehirlerde geçecek? Şimdi arkadaşlar dünyada kullanılan bir web sitesi var. Bu web sitesine girip kendi iş yerinizi çekiştirebiliyorsunuz. Yalnız orada yorumunuzun yayınlanabilmesi için o şirkette çalıştığınızı kanıtlamanız gerekiyor. İşte o siteye kendisinin Rockstar çalışanı olduğunu iddia eden bir kişi bir post giriyor. Bu postta da akrostiş yapıyor. Bu akrostişin finalinde G T A altı L C S V ve L S var. Bunlar da muhtemelen Liberty City, Los Santos ve Vice City. Yani sizin anlayacağınız G T A muhtemelen bu üç şehirde geçecek. Tabii ki bu durumda teşko olabilir arkadaşlar. Eleman bunu sızdırmış mı, duyurmuş mu? Bu tamamen sizin inancınıza kalmış bir şey. Ben ihtimal veriyorum. Olabilir yani. Buna ek olarak da arkadaşlar yine oyun içi bir bilgi olarak görevler arasında flashbackler sayesinde geçişler yapabileceksiniz. Bir durum daha var. Diyelim A şehrinde B ürününü satan bir tane mağaza var. Aynı mağazadan C şehrinde de var. İşte bu iki mağazanın aynı başlıklarda olmasına rağmen sattığı ürünler farklılık gösterebilecek. Bir tane silahçıya gidip bütün silahları göremeyeceksiniz. Atıyorum o silahı almak için C şehrine gitmeniz gerekebilecek. Lütfi diyor ki yani BİM gibi. Senaryo anlamında da size şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. İlk olarak oyunla Liberty City'de basit ufak tefek işler yapan bir gangster olarak hayatınıza başlıyorsunuz. Daha sonra Vice City'de çok da güvenilir olmayan bir çetenin içine katılmak için oraya taşınıyorsunuz. Finalde de artık spoiler sayılmaz. Bence Liberty City'ye geri dönüp oradaki bütün işlerin başına oturuyorsunuz. Yani bir mafya baronu oluyorsunuz. Peki biz G T A altıyı hangi platformlarda oynayabileceğiz? Şimdi arkadaşlar şunu net olarak söyleyeyim. Oyun muhtemelen çok güçlü grafikler ve sağlam bir çizim tekniğiyle ortaya çıkacak. Bu da demek oluyor ki eski nesil oyun konsolları ve böyle ortalama oyuncu bilgisayarlarında bu oyunu oynayamayacağız. Eski nesil oyun konsolu dediğimiz yaşı itibariyle PlayStation dört, Xbox One gibi oyun konsolları. Muhtemelen biz bir oyunu PlayStation beş ve Xbox Scarlett gibi gelişmiş modern oyun konsollarında oynayabileceğiz. Ama tabii ki de bu PlayStation dörde asla çıkmayacak demek değil. Daha önce bunun örnekleri yaşandı. Belki de PlayStation dördün son dönemlerinde oyun çıkar ve oyunu PlayStation dörde göre optimize edebilirler. Bu da ihtimaller arasında. Çünkü çok fazla insanın PlayStation dördü var. Neden şirket onları bir anda yoka saysın? Peki arkadaşlar harita nasıl olacak? Şimdi bu oyunu G T A birden beri oynayan birisi olarak ve sizlerin de oynadığından emin olan birisi olarak şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bu oyun geniş bir haritada farklı farklı şehirlerde geçiyor. G T A altıda da bu çizgisi bozulmayacak. Fakat tahminlerimiz Liberty City yani New York bugünkü gerçek adıyla ve Vice City yine haritadaki karşılığı olan Miami olarak iki şehirde oyun bize keyifli anlar yaşatacak. Ve tabii ki de A B D'nin doğusunda geçecektir. Videonun sonuna gelmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yine G T A altının V R desteğinin olacağı da söyleniyor ki bence olacaktır. İşte o zaman işler çok değişir. Bence çok da keyifli olur. E artık arkadaşlar güçlü dedikoduları topladığımız bu videonun sonuna gelmiş olduk. En az sizler kadar bizler de G T A altıyı heyecanla bekliyoruz. Fakat toparlamak anlamında şunu söyleyebilirim ki iki bin yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir bunlardan birinde çıkacaktır. Ben E üç iki bin on dokuzda tanıtılacağını düşünmüyorum. Onun dışında harita, işte senaryo vesaire vesaire bilgiler doğru olabilir, farklı da olabilir. Benim için en önemli olan şey çıkış tarihi ve hangi platformlarda oynayabileceğimiz. E artık bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.